Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhabalar. Hoş geldiniz arkadaşlarım. Şöyle Mehmet'i size yakınlaştırayım. Mehmetlerin bahçesine geldik. Burası domates bölümü. Şuradan hatta görebilirsiniz. Domates topluyor Mehmet. Sonra patlıcan, biber, karpuz. Ne oldu? Ne oldu? Ama seni yere indiremem Uras. Uras'a salatalık verelim yıkayıp.
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin.
Orada yılan olabilir.
Evet, babası diyor ki siz girmeyin, yılan olur mulan olur diyor.
Ama anne şuradakinin içinde koparılmış mı?
Evet, koparılmış. Git bak, dokun. Organik organik. Git, daha nerede bulacaksın?
Ben de gelsem.
Evet, şimdi az önce Mehmet biraz da patlıcan topladı arkadaşlarım. Şöyle göstereyim size. Dalından organik organik. Mehmet'in amcaları burayı yapıyor. Aslında kayınpederimin de payı var ama o uğraşamıyor. Kardeşlerine veriyor, yapıyorlar. Burası patlıcan. İlerisi domates, salatalık aşağısı, kavun, karpuz. Ya şunlara bakın. Çok tatlı, daha küçükler. Bakın bir sürü patlıcan var. Çarşıda manavları var. Organik organik manavda satıyorlar arkadaşlarım, amcaları. Şöyle. İnanır mısınız buraya Almancılar geliyor. Taze taze alıp gidiyorlar. Hani o manavdan bile almıyorlar. Buraya geliyorlar. Buradan alıp gidiyorlar. Öyle söyleyeyim size. Şöyle. Çok güzeller ya. Çok tatlılar. Haydi bakalım. Elindeki salatalığı bana ver anneciğim. Tamam. Hadi bakalım.
Kopartayım bunu.
Hangisini istiyorsan onu kopart. <laughs>
Kopardım.
Aferin. Çak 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 çak.
Birazcık daha koparabilir miyim?
Ama baban da kopart. Olmamışları kopartmayalım. Yazık günah. Olur mu?
Bu almış mı?
Biraz olmuş. Olur o yani. Ya aşkım benim ya.
Baba!
Babası bak, Mira da koparttı bir tane.
<laughs>
<laughs>
Nereye koyayım ben bunu?
Patlıcanların olduğu bölüme koy. Heh.
Sen bunu yere mi attın?
Hayır, Uras attı. Onu şimdi kenara al. Salatalığı düşürmüş de bebek arabasını.
Anne, anne başka hangi olmuş var?
Uras'a bakın, salatalık yiyor. Başka hangisi olmuş? Bak şuradaki olmuş. Git, ben sana söyleyeceğim.
Hani? Uzak mı?
Bak bir şu araya git.
Şuradaki yerde mi?
Ha ha git. Ha oradaki oldu.
Alttaki mi?
Yok, üstteki büyük, bak elime bak Miracığım. O çok küçük olmamış. Daha bebek. Evet. Biraz patlıcan topladık arkadaşlarım. Biber, şöyle domates, yine patlıcan, şöyle altında salatalık. Yine biraz şöyle patlıcan. Bunları böyle kasaya dolduracağız. Arabanın bagajına koyacağız. Ben de rahat rahat organik organik kışlık hazırlıklarımı yaparım. Şansımıza bugün de rüzgar esiyordu. Normalde buralar çok sıcak oluyor. Durulmuyor buralarda. Şimdi bahçemizi topladık. Hemen yavaş yavaş aşağı doğru iniyoruz. Evet, şu anda saat daha 6.30 arkadaşlarım. Dışarıda hala ustalar çalışıyor. Dedim ki evde şu an Uras'ta ben varız, kimse yokken sizlere minik bir ev turunu çekeyim. Şimdi kapı bu şekilde. Buraya bir kat boya atıldı. Şu anda pürüzlü. Bir kat daha boya atılacak. Böyle daha şey olsun diye, kadifemsi dursun diye. Şimdi giriş bu şekilde. Bayağı bir büyük giriş. Şöyle göstereyim sizlere. Burada bir kapı var, burada bir kapı var. Hemen bu kapıyı şöyle göstereyim size. Burayı biliyorsunuz zaten. Yeni yemek yaptık. O yüzden cam açık. Burayı sizlere detaylı bir şekilde çektim zaten. Burası mutfak. Diğer tarafta balkon zaten. Hemen burayı detaylı çektim. Balkonu detaylı çektim. Muhakkak izleyenler bilirler. Bir önceki videomda görebilirler. Şimdi bu oda şimdilik boş kullanılıyor. Normalde bu oda oturma odası arkadaşlarım. Şimdilik hiçbir şey yok. Şimdilik böyle boş, işte fazlalık kapı, duşakabin şeyi takılacak. O şu anda şimdilik böyle duruyor. Bu odanın perdeleri falan da takılı. Şöyle göstereyim size. Kanatları, perdesi, storu bu şekilde. Evet, bu odadan çıkalım. Daha henüz eşyalar alınmadı. Yani yavaş yavaş her şey oluyor biliyorsunuz. Bir anda her şey olmuyor. Şu anda bahçede yapılıyor. Oraya ekstra bir balkon yapılıyor. Yarın tamamen makine gelecek. Bahçeyi kuracaklar falan. Artık bir sonraki gelişimizde de oturma odası vesaire büyük ihtimalle olur. Yer minderleri var. Onlarda oturuyoruz. Balkonda oturuyoruz. Zaten balkondan dışarıya çıkmıyoruz. Balkonda hemen burada böyle. Burası arka tarafa bakıyor. Bu şekilde. Burada da bizim valizlerimiz var.
Yarın sabah yola çıkacağız. Dedim ki çantalarımızı, valizlerimizi şimdiden hazır edelim. Burayı zaten biliyorsunuz. Burası kayınvalidemlerin yatak odası. Bu arada şeyler geldi, aplikler. Bunlar nasıl yanıyor? Ha, şuraya dokununca yanıyormuş. Sizlere de göstermiş olayım dedim aplikleri. Çok güzel ışık sistemleri. Işık sistemleri gerçekten çok güzel. Şöyle akşam gözüyle de sizlere göstereyim. Burası böyle. Hemen şurayı da kapatalım boşuna yanmasın. Sesler geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlarım. Şimdi hemen bu kısma gelelim. Karşımızda bir ayna var. Burayı açıyorum. Hemen açayım. Biraz sessiz konuşmak zorundayım. Özür dilerim. Çünkü Uras uyuyor. Burası normalde kiler dolabı olarak düşünmüştü Mine anne. Sonra dedi ki çocukların kıyafetleri vesaire var burada. Şey yaparım dedi. Bu kıyafetler geçici. Çocuk odasını, yani genç takım alındığında bunlar buradan kalkacak. Burası da bu şekilde. Şöyle boydan boya dolap. Dedi ki portmanto gibi kullanırım dedi. Burası da bu şekilde arkadaşlarım. Şöyle kapatalım hemen. Buraya çamaşır makinesi koy, kurutmanı koy. Her şey konulabilir yani. Gelelim bu kısma. Burada tuvalet. Hemen şu karşısı banyo. Banyo daha bitmedi. Duşakabini falan filan var arkadaşlarım. Banyonun birkaç işi var. Ama bu şekilde şimdilik banyonun. Burası da klasik tuvalet. Burası gençlerin odası. Şöyle şimdilik orası uyuyor burada. Yani ev genel olarak oda olarak bu şekilde. Henüz daha kurulmadığı için hani bu yer koltukları, minderleri var. Onlarda oturuyoruz. Balkonda oturuyoruz. İyi oluyor yani. Şunlar zaten koltuk gibi. Koltuklarda oturuyoruz. Dedim ki evi böyle çok fazla çek, merak ediyoruz diyenler vardı. Sizin için şöyle çekeyim dedim arkadaşlarım. Nasipse yola çıkacağız. Mira şimdi kumlarla oynuyor arkadaşlarım. <laughs> Evi son hali bu şekilde. Artık merdivenlikleri falan da yapıldı evin. Yarın tamamen bahçe yapılacak. Biz göremeyeceğiz tabii. Mira, anneciğim ne olur öyle yapma.
Bak ne yapayım.
<laughs> Biz yola çıktık. Ankara'ya geldik. Bir abime uğrayacağız. Sonra da yengemle yeğenime uğrayacağız. Haydi bakalım. Abimlerde akşam yemeği yedik. Sağ olsun Duygu abla akşam yemeğimizi yedirdi. Çayımızı içtik. Şimdi çocukları gezmeye çıkarttık arkadaşlarım. Atlantis AVM'ye geldik. Oradan da yavaş yavaş eve geçeriz artık.
Çok şükür biz evimize geldik arkadaşlarım. Biliyorsunuz ilk önce Bingöl'e gittik. Aslında bizim Bingöl'e gitme amacımız Mehmet'in kuzeninin düğünü. Mehmet'in en samimi kuzeni. Sürekli görüşüyorlar. Biz ne zaman Ankara'ya gitsek onunla buluşur. O İstanbul'a gelse Mehmet buluşur. Hani böyle çok samimi kuzenler. Onu yalnız bırakmak istemedi açıkçası. Düğünden sonra böyle 2-3 gün kaldık. Dönüşte de abimlere uğradık. Abimlerde de güzel vakit geçirdik. Abimlerde de kaldık. Gezdik biraz. Yeğenimle vakit geçirdim. Güzel oldu yani. Sağ olsun Duygu abla yemeğimizi hazırladı. Tatlımıza kadar yaptı, uğraştı. Onu da yorduk ettik. Ama güzel geçti yani. Öyle böyle aslında dönüşte Ayvalık'a uğrayacaktık. Ama dedim ki ben çok yoruldum. Yol biraz yordu beni. Mehmet de iznini uzattı. Bir dahaki hafta sonu dedik gideriz Ayvalık'a. Çünkü gerçekten yol beni birazcık yordu. Aslında gidişte hiçbir problem yoktu. Ankara'ya doğru gelirken Mira çok affedersiniz kustu. Falan filan derken dedim ki Mehmet iznini uzatabiliyorsan uzat, haftaya gidelim. Tamam dedi. O da aradı uzattı. Zaten içeride 40 gün yıllık izni vardı. Öyle yani yol yorgunuyum açıkçası. Orası burada uyuttum. Ben de şimdi koltukta burada birazcık uyuyayım. Uyandı çünkü. Mama istedi. Mamasını verdim. Güzel geçti yani öyle evime çok özledim. Yani Bingöl de tabii ki çok güzel geçti ama insan yine de evini özlüyor. Gerçekten evini özlüyor. Baktığınızda oradaki insanların konforu büyük şehirlerde yaşayanlardan daha yüksek. Bilmiyorum yani evleri olsun çok geniş, oralarda da artık her mağazaya ulaşabiliyorsunuz. Ama İstanbul benim için çok başka arkadaşlarım. Yani İstanbul'da böyle her hafta sonu bir yere gezseniz İstanbul'u bitiremezsiniz. Yani bilmiyorum. Orada mesela okullarda bakıyorsunuz sınıf mevcutları düşük, burada yüksek. Yani büyük şehirlerde yaşamanın eksileri de var, artıları da var. Ama ileride üniversite zamanında yine de büyük şehirlere ihtiyaç duyuyorsunuz. Bilmiyorum, benim için İstanbul çok başka bir aşk.
Diğer şehirleri bilemem ama ben İstanbul'u çok seviyorum. Her hafta böyle farklı bir yerine gidip farklı bir yerini keşfetmeyi çok seviyorum. İleride çocukların eğitimi için durmak zorundayız. Bir yandan da onu düşünüyorum. Artık İstanbul üniversiteleri, inanın şirketler de kabul etmiyor. Yani belli başlı üniversiteleri kabul ediyorlar. Neyse, çok fazla detaya girdim. Videomu editlemiştim ama sonlandırmamıştım. Ev turunu istemiştiniz. Evi sizlere çekmeye çalıştım ama şu anda çok fazla bir eşya yok evde. Böyle Minani 5 tane yer süngeri, yer yatağı almıştı. Böyle bir de oturma minderleri vardı. Onlar da oturduk ettik. İyi oldu ya. Zaten bütün günümüz balkonda geçiyordu. Çok serin oluyordu balkon. Her şey yavaş yavaş oluyor. Her şey bir anda olmuyor. Çünkü bugün de kilit taşı bahçe düzenlemesi yapılacak. O yüzden sırayla artık şimdi yatak odasının masasını aldı. Bir dahaki ayda ya da ilerleyen aylarda da koltuk takımını alır. Çocuklar için baza, işte dolap falan alır. Öyle her şey yavaş yavaş ilerler. Ama gerçekten güzel oldu. Benim beklediğimden daha güzel oldu. Evin dışı da şimdi şey de gelince, makine de gelince böyle bir güzel toprak düzenlemesi yapınca, aslında ben dedim çim yaptırın. Şey dedi, kilit taşı daha güzel oluyor dedi. Mine anne hani çimle uğraşılmıyor ama dedi, hani o içine alıyor kiri dedi. Kilit taşında kiri falan direkt şey yapabiliyorsun dedi. Hani toplayabiliyorsun dedi. Öyle ön tarafın balkonu da biter büyük ihtimalle. Öyle yani güzel oldu bence. Güzel bir köy evi oldu. Seyranlı bir de hani tepeden işte her yeri görebiliyorsun. Güzel oldu. Rabbim tüm isteyenlere nasip etsin inşallah. Yani ben de dedim ki yavaş yavaş sizlere veda edeyim. Artık evimizde kaldığımız yerden devam. İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz, hoşunuza giden bir video olmuştur. Çok fazla uzatmak istemedik. Abim de kalın dedi sağ olsun. Ama abim hem çok yoğun çalışan birisi hem de Mira'nın okulu, çok geç kaldım. Yani herkes böyle yavaş yavaş kaynaşmıştır. Artık Mira'yı daha fazla okuldan şey yapmak istemiyorum. O yüzden dedim ki hani Mira'yı da okuluna alıştırmam lazım. Hatta bugün artık kendimi toparlayabilirsem Mira'nın eksiklerini almaya gideceğim. Çünkü Mira'nın eksikleri listeyi falan öğretmen asmış. Onları da almam lazım. Öyle yani koşturma başlıyor ama dediğim gibi insan saraya da gitse, nereye de giderse gitsin bilmiyorum. Ben evimi çok özledim. Allah'tan da böyle toplayarak falan her şeyi düzenleyerek gittim geldim. Derli toplu düzenli her şey mis.
O kadar da güzel şeyler getirdim ki ama onları çekmeye halim yok. Bir dahaki videoda sizlere gösteririm. Sizleri çok seviyorum. Yorgunum, kusura bakmayın, böyle halsizim. Yavaş yavaş kapatayım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Bak, kaşımı Bingöl'de aldırdım düğün günü. Ne güzel aldılar. İncecik. Yani hafif de kavis verdi. Güzel almışlar. Şimdi ona bakıyorum da tam istediğim gibi almışlar. Boya falan da yok kaşımda şu anda. Bak. Neyse, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Şimdi ben bu videoyu düzenlediğim videonun sonuna ekler. Video yüklenirken de misler gibi uyurum. Görüşmek üzere arkadaşlar.